Bütün bunlar tahkikat sonunda anlaşılmış değil mi müdür bey?
Evet, evet, evet.
Tamam.
Oh, hoş geldiniz Zeynel Efendi. Buyurun oturun.
Sağ olun, rahatsız etmeyelim. Hani bir derdimiz vardı da.
Hadi söyle canım.
Ee, e, e, Danyal'la birlikte ders çalışıyoruz da.
O da mı polis olacak? Hadi söyle canım, çekinme.
Ee, ben diplomayı alırsam şoförcülük yapacağım.
Peki istediğiniz nedir?
Vallahi ne kadar okusak nafile, ezberleyemiyoruz bir türlü.
Ya. Hani diyoruz ki derslere girsek boş zamanlarda.
He, o zaman olur vallahi.
Bir rica ederim Necla öğretmene. Kabul ederse ne âlâ. Gelin bakalım.
Bak çocuğum, bu resmi yanlış çizmişsin. Şunu şöyle çizsin daha iyi olurdu.
Bir ricam var Necla Hanım.
Buyurun müdür bey.
Arkadaşlar ilkokul diploması almak için müracaat ettiler.
Ya öyle mi?
<laughs> Evet. İmtihana girecekler. Eğer sizce mahsur yoksa bunlar da derse girsek diyorlar da.
Rica ederim efendim. E, tabii memnun oluruz.
Ee, yalnız iyice terlet ikisinde.
Oturun çocuklar. E, siz şuraya, siz de şuraya. Evet, şimdi dersimizi özetlemeden önce kısaca sorulara geçelim. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti. Sen söyle yavrum.
Washington.
Aferin. Aferin sana. En büyük nehri? Sen söyle.
Mississippi.
Aferin. Eski başkanının adı. Sen. Evet. Evet. Hadi. O değil efendim, sen.
Efendim, efendim. Ee,
Evet. Devletleri eski başkanının adı. Evet, bekliyorum.
Ford. Ford, Ford.
Ba, ba, ba.
Evet.
bir şey gidiyor.
Ford, Ford.
Eski başkanın adı.
Bir şey.
Seni bekliyorum.
Ee, Chevrolet.
Evet çocuklar. Ilgaz Anadolu'nun, sen yüce bir dağısın.
Sen yüce bir dağsın, dağsın, yüceldi başı.
Ufuk varsın, da e, senin gaz ana dolunun
Yalçın kayalıktan göklere yükselir.
hayalardan yükseliyor, yüksel
Yükseliyor.
dağsın
Senin dumanlı başın bunu.
başın.
Çocuk olmak ne güzel şey be! <laughs> Bütün gün ekmek elden su gölden koştur! İş yok, güç yok, ha?
Sen ona bakarsan bende de iş güç yok he.
He? Fabrikadaki işi bırakacak mısın yoksa?
He, yapamayacağım. Ben şuradan yokuşa vurayım. Nihat'ın orada bir iki araba yıkarım.
Ne çıkarıyorsun o işten?
Allah bereket versin, on beş yirmi...
O kadar para yeter mi be?
E, günde yüz elli bile olur ama korkuyorum ben.
Çalışmak ayıp mı be?
Değil tabiatıyla ama Hasan beni öyle çalışırken görürse ters geliyor be abi.
Hı hı.
Ee, ne yaparsın evlat?
Eşek sıpası! Babası bir lokma ekmeği nasıl kazanıyor sorduğu var mı hiç?
Geçenlerde bir hususi arabada gördüm arkadaşlarıyla. Zengin çocuklar hepsi. Sen onlarla aşık atabilir misin ulan diyecektim akşam. Sonra caydım. Ee, genç be. Canı çekiyor tabii be. Ee, of ulan of!
Of ki of arkadaş!